Seyyaha gem vurulmuş, aşılmaz memnulardasın. Galip gelinmez harpten, beklenen muştulardasın. Düşlerde kayboldum, bilmem hangi uykulardasın. Gizlensen de, gitsen de, kendinle bulanınım ben. Alnında noktalanmış elif, cümlenden mahrumum. Yabancısın halime, ferman dinlemez mevhumum. Ruhum karışırken toprağa, yadinden merhumum. Söylesen de, sussan da, gönülden duyanınım ben. Kahrınla gamzedeyim, hem meftunum vahasına. Şerbet olsun zehrinden, kabulüm ben dahasına. Cephenden ayrılmam, kara kurşunlar pahasına. Vurulsan da, vursan da, ummana varanınım ben. Zülfünden dökülen rüzgar savrulur rahiyandan. Şahlan küheylân, şahlan, sahra esrik iştihandan. Merhem aramam derdime, onulmaz cerihandan. Kanasan da, kanatsan da, kabuk tutanınım ben. Çehrende demlenen kandil, göz kırpar nişanende. Sinemden geçmeye kavrulmak gerek kuşhanende. Makber kazılmaz başka, bir bulunsam kaşhanende. Karsan da, karaysan da, renginden dolanınım ben. Halinden döner mest olmuş, pervane ahestedir. Ufkunda memnun ancak kanadından şikestedir. Bilmez hiç pervanedir, her dönüşte bercestedir. Yaksan da, tutuşsan da, narında yananınım ben.
Kamer mühründen sırtın serçeme bergüzar olur. Dolu dizgin sesinle göğüm sonsuz mahzar olur. Koştuğunda görmem kim gülşen, kim lalezar olur. Diken sende, gül sende, bahçende solanınım ben.